Damn. Here we go again.
Selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar selam, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ece. Ee, kusura bakmayın, kamera böyle bir anda aydınlanıyor, bir anda şey oluyor. Çünkü benim auram fazla güçlü ve kamera bunu kaldıramayabiliyor. Kusura bakmayın. Allah'ım ne oluyor ya, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar selam, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ece. Ee, on ikinci sınıfım, artık son yılım bu lisede. Bir şey demeyeceğim. Bugün size lise tavsiyeleri veriyorum. <laughs> En sevdiğimiz, en sevdiğimiz. Okey. Şimdi son sınıf olarak, yani lisede üç yıl hayatta kalmış biri olarak bence tavsiye verebilirim. Değil mi? Yani arkadaşlar, öncelikle size çıkan okulu kabullenmeniz lazım. Ee, ben de şey olmuştu. Ben sekizinci sınıfta çok çalışmamıştım aslında. Çünkü gideceğim okul O B P ile alıyordu. Sonra son iki ay kala dediler ki bu okul artık sınavla alacakmış. Ve ben bir anda bir tutuştum ve çalışmaya başladım. Ama bayağı da çalışıyorum öyle. Netlerim de artmıştı ve e, işte sınava girdik çıktık, tercih ediyoruz falan. E, o okulun puanını, yani aldığım puan o okulun aldığı puanın, yani çok küçük bir puanla kaçırmıştım, olmamıştı. Ve o kadar üzülmüştüm ki olmadığı için, yani sanki çok çalışmışım gibi anlatıyorum ama gerçekten çok küçük bir puanla olmamıştı. Çok üzülmüştüm. Tüm nakilleri de denemiştim. Ve yine çıkmamıştı. Okulun ilk haftası giydiğim formadan o kadar utanıyordum ki gerçekten formayı saklamaya falan çalışıyordum. Ama sonra alışmaya başladım. Hatta okulu sevmeye başladım. Ve şimdi düşününce gerçekten iyi ki o okul olmamış. İyi ki şu an gittiğim okul olmuş gerçekten diyorum. Çünkü eğer o okula gitseydim şimdiki arkadaşlarımla tanışabilir miydim ya da işte şimdiki kadar C V'mi doldurabilir miydim? Asla hayır yani. Dediğim gibi bir şey diyeceğim, nakillerin şeyi geçti mi ya? Neyse, geçtiyse de yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kabullenen orası sizin kaderiniz kesinlikle. Tanışmanız gereken insanlar orada, hatta öğretmenlerle bile tanışmanız gereken öğretmenler bile orada oluyor. Ki bazen o öğretmenler sizin hayatınıza yön verebilecek insanlar oluyor. Okulun ilk gününü <laughs> bahsetmek istiyorum çünkü bence okulun, lisede okulun ilk günü serbest gidilmez arkadaşlar. Siz ortaokul musunuz? İlkokul musunuz yani? Ee, mesela ben hatırlıyorum okulun ilk, yani herkes forma giyiyor. Düşünsenize serbest gitmişsiniz ama herkes forma giyiyor. Ne gerek var? Yani hani formayı almadıysanız tabii serbest gidin de bence formalı gidilmeli ilk gün. Ve ilk gün e, okula geç gelenlere çok kızmışlardı bizde. O yüzden okula zamanında gidin. Hatta gidin sıra tutun. <laughs> Böyle ve okulun ilk günü çanta tabii ki götüreceksiniz. <laughs> Hatta poşet de alın ki kitaplarınızı taşımak zor olmasın. Arkadaşlıktan bahsedelim. Okulun ilk günü. <laughs> Vay, okulun ilk günü nasıl oluyor biliyor musunuz? Böyle giriyorsunuz sınıfa. Ay, herkes kendi halinde oluyor. Çünkü oradaki herkes ergen. Siz de ergensiniz. Ben de hala ergenim. Oradaki herkes ergen olduğu için arkadaşlar herkes şey bekliyor. Biri gelsin benim ayağıma konuşalım falan bekliyor. Yani kimse orada sizin ayağınıza gelmiyor maalesef. Yani sizin konuşmanız lazım, anladınız mı? Niye çekiniyorsunuz ki okulun ilk günü zaten? Yani şöyle ben yanındakiyle falan konuşmuştum. Ya okulun ilk böyle sınıfa giriyorsunuz.
Oturuyorsunuz ve affedersiniz ama mal gibi kalıyorsunuz. Çünkü yani ben yanımdaki kişilerle, yanımdaki kızla konuşmuştum. Arkamdakilerle falan konuşmuştuk. O kadar yani. Lisenin ilk günü çok da abartılacak bir şey değil yani şey. Ben çok heyecanlanmıştım. Ne bekliyordum bilmiyorum ama beklediğim şeyi e, alamadım. <laughs> Yani o yüzden çok heyecanlanmayın. Çok yani hevesiniz kursağınızda <laughs> kalmasın. Beklentinizi düşük tutun. Ama dediğim gibi e, konuşmaktan hiç çekinmeyin. Utanmayın. Kendiniz olun. Kesinlikle yani. Kendiniz, abi kendinizi sevmek çok önemli biliyor musunuz yani? Mesela siz kendinizi sevmezseniz başkası sizi nasıl sevebilir ki? Önce kendinizi sevmeniz lazım. Bu çok önemli. Sonra arkadaşlıktan devam ediyoruz arkadaşlar. E, herkese güvenemezsiniz. Zaten kimseye güvenemezsiniz. Yani yanınızdaki kişiye bile güvenemezsiniz. Ama mesela şey olur, sınıftan bir iki kişiyi tanıyorsunuzdur. Gidersiniz hani konu olsun diye o kişi hakkında konuşursunuz. Sonra o kız gider o kişilerle yakın olur, gider sizin ne dediğinizi anlatır, olan size olur arkadaşlar. Bunu yapmayın. Ee, kimsenin dedikodusunu yapmayın. Kimse hakkında yani kötü düşünmeyin. Kimseye önyargılı bakmayın. Ve en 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 önemli şey, kimsenin arkasından konuşmayın. Bakın, kimin arkasından konuşursanız o kişi yükselir. Ve siz daha da düşersiniz. Gerçekten diyorum. Mesela kim sizin arkanızdan konuşursa siz yükselirsiniz, onlar dibe çöker. Bu, bu, bu bir gerçek abi. Kimsenin hakkında konuşmayacaksın. Kimseyi umursamayacaksın. Yani kimseyi umursamayacaksın derken, yani ne bileyim hani böyle saçma sapan hareket yapar. Başkasıyla konu, hani o kişinin hareketi hakkında konuşursun. Konuşma abi, sana ne? Konuşma, ilgilenmiyorsun, tamam mı? Hiçbir şekilde umurunda değil. Çünkü dediğim gibi dedikodu yaparsan o kişi yükselir. Dedikodusunu yaptığın kişi yükselir. Sen batarsın, sen düşersin. Yapmayın, kendinizi düşürmeyin. Ha şey şey hani on ikiler <laughs> on ikiler dokuzları rahatsız eder mi arkadaşlar? Edebilir. Çünkü hocalar dokuzların katında nöbet tutuyor. Yani böyle zorbalık falan asla olmaz. Sadece sınıfa bakar geçeriz belki. Ya zorbalık ne yapalım ya Allah aşkına. Bakarız geçeriz. Bu şey gelenek gibi böyle sınıf defterine falan bakarlar. <laughs> Biz de yapmıştık ama kimseyi tanımamıştık. Saçma yani. Neyse. Bunu konuşmak için erken mi bilmiyorum. Okulun ilk haftası görür müsünüz? Onu da bilmiyorum ama lisenin ilerleyen zamanlarında arkadaşlar sigara kullanan, kullanmaya başlayan kişileri görürsünüz. Sakın onlardan biri olmayın arkadaşlar. Sigara havalı bir şey değil. Anladınız mı? Bakın ben hiç sigara kullanmadım ya da hiç denemedim şu an. Yani on yedi yaşındayım. Lise sona geldim. Denemeyi de düşünmüyorum. Büyük konuşmuyorum ama denemem büyük ihtimalle. Abi niye ya? Niye? Mesela şey oluyor. Hani <laughs> ben artık liseye geçtim. Kullanabilirim, ne istersem onu yaparım havasında oluyor bazıları. Ama buna hiç gerek yok. Asla havalı bir şey değil. Olan size olur arkadaşlar. Genciz, güzeliz. Niye sigara kullanalım? Niye alkol kullanalım? Ve demek istediğim şey, sigara içen kişilerden uzak durun. Ee, sırf ortama gireceğim diye sigara içmeyin arkadaşlar. Kabul etmeyin asla. Kendinizi düşürmeyin. Hiç gerek yok bunlara. Havalı bir şey değil. Çok aptal görünüyorlar. Çok size özenmiyor.
Heh, bir de gruplaşma oluyor arkadaşlar. Ve bu gruplaşmalar genelde dağılıyor. Paşa paşa dağılıyorlar. Yani mesela şey olur. Mesela ilk hafta böyle gruplaşır, gruplaş, gruplaşırlar. Ama siz tek kalırsınız. Hiç önemli değil, biliyor musunuz? Çünkü yani o ergen grupta olacağınıza tek başınıza kalırsınız daha iyi. Sanki başka sınıfta insanlar yok da. Yani abi niye tek kalasınız ya? Tek kalmazsınız. Ben okula ilk başladığımda tek kalırsam diye hani düşünmüştüm ama hiç korkmamıştım. Çünkü illa bulurum birisini diye düşünmüştüm ve ben ilk haftadan arkadaş edinmiştim ve ben o kızlarla hala arkadaşım. Wow. Harbiden lan. <laughs> birinci sınıfta benim çevrem çok genişledi ya. Ben onuncu sınıfta çok üzülüyordum işte pek arkadaş. <laughs> Gerçekten onuncu sınıfta üzülüyordum. Arkadaşım yok falan filan diye. on birinci sınıfa bir geçtim. O kadar çok arkadaş edindim ki okuldan. Yani çok garip, çok farklı bir şey ya. Bir anda oluyor yani. Asla yalnız kalmazsınız. Lise çok farklı bir yer. Lise ortaokul gibi bir yer değil. Farklı sınıflardan arkadaşlar edinirsiniz illa. Lise güzel ya. Kötü değil, son yılım. <laughs> Artık bitsin ama son yılım güzel geçecekmiş gibi hissediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar gruplaşma, hani mesela tek kaldınız diye bir gruba girmeye çalışmayın. Gerek yok buna, anladınız mı? Tek kalacaksanız tek başınıza kalın. Tamam, tamam mı? Daha iyi. Yalnız kalmayacaksınız. İlla birisi olacak, tamam mı? No problem. Zorba grup. O kişi siz de olabilirsiniz. Başka birisi de sizi zorbalayabilir. Neden zorbalanabilirsiniz arkadaşlar? Kıskançlık. Ya kıskançlık demeyelim de. Yani tabii kimsenin evinde ne yaşadığını bilemeyiz. Ama kimsenin evinde ne yaşadığını bilemeyeceğiz diye de o gördüğümüz zorbalığa da sessiz kalmamalıyız. Zorbalık genelde neden olur arkadaşlar? O kişi sizi çekemediğinde ya da o kişinin sizinle konuşacak cesareti olmadığında size böyle kötü şakalar yaparak yani uğraşabil-, uğraşabilir. O yüzden eğer zorbalık görürseniz öğretmeninize söylemekten çekinmeyin, ailenize söylemekten çekinmeyin, cevap vermekten de çekinmeyin. Bunu söylemek istiyorum. Bakın dediğim gibi bunu siz de bir başkasına yapabilirsiniz. Başkası da size yapabilir. Önemli olan kendinizi affetmek ve sonrasında o kişiyi affetmek kesinlikle. Kendinizle barışık olun arkadaşlar. Kendinizi sevin. Ben dokuzuncu sınıfta kendimi hiç beğenmezdim. onuncu sınıfı, aynen onuncu sınıfa doğru kendimi beğenmeye başlamıştım. Nasıl kendimi beğenmeye başladım? Nasıl özgüvenim arttı? Bunu da çok küçük değinelim. Arkadaşlar tabii ki de yani mesela bakım yapmak, cilt bakımı yapmak, kendinize özen göstermek. Bu kendinizi sevmeyi arttırıyor, biliyor musunuz? Gerçekten kendinize bakın. Bakım yapın ya da spor yapın. Ee, mesela ben kendimi ne zaman güzel hissetsem fotoğraf çekiyordum o zamanlar. Bu çok işe, işe yaradı yani, benim şeyimi arttırdı. Kendime, hani kendimi beğenmeye başladım. Kendimi sevmeye başlayınca zaten özgüveniniz de artıyor. Gerçekten çok şükür ki öyle bir sorunum yok artık. Bu çok güzel bir şey ya. Hani kendinizi sevince, kendinizi beğenince başkaları umurunuzda olmuyor. Ve insanlar bunu kabullenemiyor maalesef.
Yani maalesef. Kabul edin arkadaşlar. İnsanlar değişebiliyor. Gördüğünüz gibi. Ee, şu an çok şükür hiçbir sorunum yok. Özgüvenle ilgili ya da kendimi sevmemle ilgili. Zaten özgüvenim olmasaydı ben buraya da video falan da çekmezdim. Bu kanalı da açmazdım. Dış görünüşten bahsetmiştim. Kendinize çeki düzen, yani bakım yapın arkadaşlar. Kendinizi sevin. Ya yüz yogası yapın. Ben yüz yogası yapmıştım ve bu çok işime yaradığını da düşünüyorum. Öyle arkadaşlar. Makyaja gelelim. Çok makyaja asla gerek yok. Rimel sürebilirsiniz belki. Rimel, lip balm falan. Ya da allık. Çünkü şey hani okulun ilk haftasından da göze batmayın hocalara. Yani batarsanız biraz kötü olur. Hani aranız şey olur hocalarla. Hocaların gözüne girin. Yalakalık yapmayın. Hocaların gözüne batmayın. Hocalarınızla saygılı konuşun. Tamam mı? Ha, derslere gelelim. Arkadaşlar şimdi sınav sistemi değişti diye biliyorum. O yüzden düzenli çalışın. Ben dokuzuncu sınıftan beri gerçekten yazılılarıma çalışmıştım. O yüzden O B P'm iyi. Çok şükür ki. Siz de öyle yapın. dokuzuncu sınıftan beri düzenli çalışın. Ha, çok çalışmak değil tabii ki de. Sınavlarınıza iyi çalışın. Dersi derste dinleyin. Dersten sonra dersin tekrarını yapın. Benim çok işime yaramıştı. Düzenli matematik çalışın. dokuz onda. Bu benim çok işime yaramıştı. Şu an benim T Y T'm gerçekten iyi matematikte. Yani temelim var en azından. Matematikten korkmayın. Matematik çok da zor değil. Fizik daha zor. <laughs> Bence öyleydi dokuz onda. Neyse. Düzenli çalışın. Bol bol kitap okuyun. Gerçekten her fırsatta kitap okuyun. Ben dokuz onda gerçekten çok fazla kitap okumuşum. Buna da çok. Neyse, bundan çok bahsetmeyeceğim. Öğretmenlerinizle aranızı iyi tutun. Çünkü önemli. O B P çok önemli arkadaşlar sınavda. İsteyeyim. Arkadaşlar kopya çekmeyin ya. Bir yakalansanız disiplin yersiniz. Ve disiplin yememeye çalışın. Lise boyunca. Bir de kopyadan disiplin yemek istemezsiniz asla yani. Kopya işlerine girmeyin. Düzenli çalışın derslerinize. Nasıl desem yani. Kendinize o kadar sevin ki yani kendi ışığınıza güvenin. Çünkü kendi ışığına güvenen başkasının yansımasından asla rahatsız olmaz. Ben dokuzuncu sınıfta dediğim gibi kendimi yani çok beğen, gerçekten kendimi güzel bulmuyordum. Çünkü güzel değildim. Hayır ya, güzeldim ama kendimi güzel bulmuyordum. O yüzden mesela başkalarını beğeniyordum ve neden ben de bu kadar güzel değilim falan diye üzülüyordum. Siz yapmayın. Ama şu an yani öyle bir sıkıntım yok çok şükür. Kendimi beğeniyorum ve kendi ışığımı sonsuza kadar güveniyorum. Başkasının parlaması beni asla rahatsız etmiyor ve kimin parladığını görsem ona destek olmaya çalışıyorum arkadaşlarımdan falan. Neyse, dediğim gibi ne diyordum ya? Hı. Kendinizi sevin. Başkasının hani başkasının parlaması sizi şey yapmasın. Nasıl diyeyim? Sizi kötü hissettirmesin ya da sırf o kişi sizden daha iyi diye o kişiyi zorbalamayın. Başkasının okuldan nefret etme sebebi olmayın. Bu yapabileceğiniz en kötü şey olurdu biliyor musunuz? Yani ben onuncu sınıfta yaşadım ve gerçekten okulumu değiştirmek istemiştim. Okula gitmek istemiyordum. Ve okulumu değiştirecektik de ama sonrasında değiştirmedik. Çünkü bu okul benim kesinlikle nasibimdi. Okulu değiştirmedik ve o çocuk paşa paşa o okuldan gitti. <laughs> Neyse, öyle demek istiyorum. Bir şey daha anlatacağım. Arkadaşlar sınıftan sevgili yapmayın bence. dokuzuncu Yani <coughs> Neden? Neden? Çünkü biliyor musunuz? Mesela birisiyle çıkarsınız, tamam mı? Böyle bir iki hafta falan sürer. Sonra ayrılırsınız. Sonra bu çocuk gider ya da bu kız gider. Sınıftan başka birisiyle çıkmaya başlar. <laughs> Sonra siz mal gibi kalırsınız. <laughs> Buna hiç gerek yok. Abi sonra sınıf Aşk-ı Memnu'ya döner yani. Düşünsenize, bakın şimdi siz o çocukla sevgilisiniz, tamam mı? Aynı sınıftasınız. İşte sizin arkadaşlarınız sizi destekliyor falan. Sonra ayrılıyorsunuz. Başka birisiyle çıkmaya çalış başlıyor. Sonra o kızın arkadaşları onu destekliyor ve size bir düşmanlık besleyebilir. Kesinlikle zaten hani kıskanır, siz onu kıskanabilirsiniz. Yani ne gerek var ya böyle şeylere? Düşünsenize hani ayrılmışsınız ama o başkasıyla çıkmaya devam ediyor. Siz de her gün görüyorsunuz. Hiç gerek yok böyle şeylere. Sevgili yapmayın bence. Kendinize odaklanın. Kendinize odaklanırsanız zaten ilgiyi çekersiniz. Yani enerjinizi başkasına vermeyin. Kendinize verin enerjinizi. Enerjinizi her zaman kendinize verdiğinizde yani daha çekici oluyorsunuz. Ben buna inanıyorum kesinlikle öyle. Ve bir şey anlatacağım bu sevgili olayıyla ilgili. Ee, on birinci sınıftayken yaşadım. Ne oldu biliyor musunuz? Bir çocuk vardı. dokuzuncu sınıftayken işte biz aynı sınıftaydık. Yani çocuk şey yapıyordu bana, işte istek falan atmıştı. Konuşuyordu benimle. Ben de benden hoşlandığını düşünmüştüm. Ama bilmiyorum öyle miydi. Sonra ben çocukla hoşlanmaya başlamıştım. Neyse. Ben hoşlanıyordum o çocuktan ama o çocuk benden hoşlanıyor muydu bilmiyorum. Neyse sonra bir şekilde o çocukla iletişimimiz kesildi. Anlatmayacağım. Çok uzun hikaye anlatırdım. Ama belki başka zaman. Liseden mezun olunca anlatırım diye düşünüyorum. Neyse. Yani ben o çocuktan hoşlanıyorum. Tamam. Az sonra zaten bir şekilde bitti. Ya bir hafta falan sürmüştür hoşlantım. dokuzuncu sınıfın ilk haftası işte. Sonra bitti, tamam mı? Ama çocuk da bile yani ondan hoşlandığımı anlamıştır zaten. Neyse sonra on birinci sınıfta bu olay benim götümde nasıl patladı onu anlatacağım. <laughs> Şimdi bir kız grubu var, tamam mı? Ee, bir de bu hani dokuzuncu sınıfta ben benim hoşlandığım bir çocuk vardı ya, Abdurrezzak diyelim. <coughs> Ne güzel atıyorum ismini. Neyse bu Abdurrezzak'ın bir tane de arkadaşı vardı. Bu çocuğu işte bu arkadaş bir kız grubu vardı ya. Bu kız grubundan bir çocuk Abdurrezzak'ın arkadaşını beğeniyor, tamam mı? Neyse bunlar konuşuyor, sevgili oluyorlar. on birinci sınıfta oldu bu. Yeni oldu yani. Grubundan başka biri. Başka biri de Abdurrezzak'ı beğeniyor, tamam mı? Ee, işte bu kızı Abdurrezzak'a ayarlamaya çalışıyorlar falan. Ee, işte Abdurrezzak'ın arkadaşı da hani bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bir türlü olmuyor. <laughs> Sonra bunlar e, konuşurken Abdurrezzak'la bir şey konuşuyorlar, tamam mı? Kız grubu. Bir de Abdurrezzak'ın arkadaşı var. Bunlar bir şeyler konuşuyorlar. Çocuk bir şey anlatıyor, tamam. Sonra işte tahmin etmeye çalışıyorlar kişiyi. Sonra hepsi bir anda bana döndü ve Ece mi yoksa dediler. Allah'ım dedim, ne anlatıyorlar falan. Ne anlattılar bilmiyorum. Belki demiştir ki Ece benden hoşlanıyordu demiştir. Ya da ben ondan hoşlanıyordum demiştir. Ya da biz beraber dışarı çıkmıştık demiştir. Ne dedi bilmiyorum. Ne dediyse artık o gün bunlar bana bir düşman kesildi. Bana bir düşman kesildiler. İşte beni merdivenden, ha merdiven değil, okul çıkışında bu kız beni itekledi. Kız grubu değil bak, kız grubunun umurunda değilim ama o kız bana çok şey yaptı böyle. Düşman kesildi yani. Beni okul çıkışında itekledi. Tamam, sonra başka bir yerde daha itekledi. Ya çok seviyor ya gerçekten. Ya beni çok seviyor galiba. Çok mutlu oluyorum, yapmayın böyle şeyler. Neyse sonra e, bir keresinde de beni gideceğim geziden şey yapmaya çalışmıştı yani.
Hani benim yerimi almaya çalışmıştı. Sonra ben de üzülmesin diye yerimi ona vermiştim. Gitmişti. Çünkü benim çok daha önemli bir işim vardı. Neyse sonra abi çok aklıma çok şey yaşadık da aklıma gelmiyor. Sonra bir kere şey olmuştu. Ben bu arkadaş grubundan bir kızla yakındım. Böyle on birin başında. Hani Priv'den falan takipleşiyorduk. Sonra baktım hani bunlar hani bir işler çeviriyor. Ben bu kızı Priv'imden çıkarttım. Sonrasında işte ana hesaptan takipleşiyordum o kızla. Ben ana hesabımda pek bir şey paylaşmıyordum. Tabii ben bir şeyler paylaşmayınca nerede varsa Priv'de vardır deyip <laughs> çok akıllısınız ya siz. İşte bir arkadaş bu gruptan bir arkadaşlarım benim Priv'ime istek attırıyorlar. Bir de kız bana Priv'inden benim Priv'ime istek atıyor, anladınız mı? Allah'ım diyorum yarabbim ne alaka. Bir de akşamın yani uyuyacağım istek ile Allah'ım diyorum ne oluyor ne oluyor. Sonra istek attım ama dedim ki ne alaka. Sonra ben de bu kıza istek attım ama kabul etmedi isteğimi. O bana istek, <laughs> ben de ona istek attım. O da beni kabul etmiyor. Bekliyoruz ikimiz de. Dedim ki bu böyle olmayacak. Kaldırdım her şeyimi. İşte priv hesabımda ne paylaştım her şeyi gizledim, arşivledim. Sonra ben bu kızı kabul ettim. Kızın isteğini kabul ettim. Tam on dakika, tam on dakika sonra kız da benim isteğimi kabul etti. Tamam mı? Sonra ben bu kıza yazdım. Dedim ki biz dedim okulda bile görüşmüyoruz, seninle konuşmuyoruz dedim. Ana hesaptan bile takipleşmiyoruz. Ne alaka buradan bana istek atıyorsun dedim. Bir saat oldu bakmadı, iki saat oldu bakmadı. Niye? Arkadaş grubuyla istişare et, ediyorlardı büyük ihtimalle. Neyse sonra sonunda yazdı böyle iki buçuk saat sonra. Ya dedi ben sana istek atmışım. Ben de sen bana istek atmasan falan filan yani böyle yapıyor. Tabii hiçbir şey bulamadı. O zaman çıkarayım seni dedi. Çıkar dedim. Evet çıkar lütfen dedim. Peki de çıkardı beni. Abi çok şey oldu böyle de. Yani liseden mezun olmayı bekliyorum. Bu arada arkadaş grubunu izleyen varsa çok çok selam. Öyle yani. İnşallah bu yıl düzgün bir yıl geçiririz sizinle. İnşallah bana pek bulaşmazsınız. Çünkü hiç umurumda değilsiniz yani. Şunu tekrar değinmek istiyorum. Mesela bir arkadaş edinirsiniz. Böyle iki üç anınız bozulmamış olur. Güvenemezsiniz, tamam mı? Tam anlamıyla kimseye güvenemezsiniz. Mesela benim de yakın dediğim arkadaşım bana iftira atmıştı. Şimdi anlatmayacağım. Anlatmayacağım ya. Üf, vallahi billahi. Anlatırım da video bir saat falan olur. Anlatmayacağım. Kimseye güvenemezsiniz arkadaşlar ama bu kimseye güvenmeyin derken her şeyinizi anlatmayın, anladın mı? Mesela ilişkiniz vardır. Bunu anlatmayın. Gerçekten. Ya da sınıftan birisinden hoşlanırsınız. Bunu kimseye söylemeyin. Tamam mı? Her şeyinizi anlatmayın ama yine de insanlarla konuşun. Her şeyinizi anlatacak kadar kimseye güvenmeyin arkadaşlar. Evet. Benim demek istediğim başka bir şey yok. Kendinize güvenin, bakımınızı yapın. Derslerinizi çalışın. Bol bol kitap okuyun. İngilizcenizi de geliştirin. Bu arada ben dil bölümü öğrencisiyim. Şimdi söyleyeyim. <laughs> İngilizcenizi de geliştirin arkadaşlar olabildiğince. Ve çok da ciddiye almayın. Kendiniz olun. İnşallah güzel bir dört yıl geçirirsiniz. Ee, sormak istediğiniz şey varsa her şeyi bana sorabilirsiniz. Ya da cevaplamadığım, hani anlatmadığım bir şey varsa onu da sorabilirsiniz. Belki başka videoda anlatırım. Ben böyle videoları çekmeyi çok seviyorum. Niye bilmiyorum. <laughs> Öyle arkadaşlar. Gerçekten izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işinize yarar. Öyle yani. Başka bir şey demeyeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.